Evet arkadaşlar, göç konusuna devam ediyoruz. Kavimler göçüyle devam ediyorum. İşte Türklerin Orta Asya'dan göçünü anlatmıştık önceki videoda. Bu sefer kavimler göçüyle devam ediyorum. Kavimler göçü genellikle Türklerin dördüncü yüzyılların sonlarında batıya doğru hareket ederek önlerine gelen kavimleri daha ileriye doğru göç etmeye zorladılar. Bu kitlesel göç hareketine ne diyorum? Kavimler göçü. Yani aslında yine kim başlatıyor bu göçü arkadaşlar? Türklerin Orta Asya'dan e, batıya doğru göç etmeleri bu göçe sebep olur. Kavimler göçünün nedenleri. Yani niye e, kavimler göçü diye kitlesel bir göç ortaya çıktı? Değişen dünya iklimi, yani kuraklık. İşte e, kuraklık olduğu için artık otlaklar yeterli değil, doğal kaynaklar yeterli değil, besin, beslenme ihtiyaçlarını karşılayamıyorum. Ne yaptım? Göç ettim. Nüfusun artması. Nüfus arttığı için artık o bölgeye sığmakta zorlanıyorum. Ne yaptım? Göç ettim. Otlakların, toprakların yetmemesi aslında kuraklıkla alakalı. Ne yaptım? Göç ettim. Çin'in baskılarından dolayı ne yaptım arkadaşlar? Göç ettim. Evet, izlenen göç yolları. Ee, evet aslında hani kuzeye ya da e, güneydoğuya, doğuya doğru da göçler var. Ama şunu görüyorum ki kavimler göçünde daha çok nereye doğru bir göç hareketi var arkadaşlar? Batıya doğru bir göç hareketi olduğunu görüyorum. Buradan batıya doğru daha fazla bir göç ne yaptı? Hareketi oluştu. Kavimler göçünün sonuçları. Kavimler göçü sonrasında neler yaşandı? Dünyada ne gibi değişimler meydana geldi? Ki çağı açıp çağı kapatıyorum kavimler göçünden sonra arkadaşlar. Yeni ırkların doğması. Nasıl doğuyor yeni ırklar? İnsanlar ne yapıyorlar? Kaynaşıyorlar ve yeni ırklar meydana geliyor. İşte e, doğudan batıya doğru gidenler e, ne yapıyor? Diğer insanlarla iletişim haline geçiyorlar. Avrupa'da yeni siyasal yapılar oluşturdu. Şimdi ben burada yaşıyorum. Dışarıdan biri geliyor, ne yapıyor? Ee, bur- o da burada yaşamak istiyor. Belli bir e, mücadelenin sonucunda yeni e, kazanana göre ne yapıyorum arkadaşlar? Yeni oluşumlar, yeni siyasal yapılar ortaya çıkıyor. Roma İmparatorluğu ne yaptı? İkiye ayrıldı. Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere. Avrupa'nın etnik yapısını oluşturdu. Yani bugünkü yapısı, e, Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı, işte e, İngilizlerin ya da Almanların vesaire, bunların bugünkü yapısının oluşmasında kavimler göçü ne yapmıştır arkadaşlar? Etkili olmuştur. Evet, çağ açıp çağ kapatması, ilk çağın sonu, orta çağın başlangıcı kavimler göçü tarafından ne yapılmıştır arkadaşlar? Oluşturulmuştur. Avrupa'da feodalite, derebeylik kuruldu. İşte Avrupa'da yeni siyasal yapı dediği arkadaşlar nedir? Feodalitenin kurulmuş olması. Feodalite e, neydi? Küçük derebeylikler şeklinde kurulan e, devletçikler diye düşünülebilir.
Evet, yeni dünyaya göç. Yeni dünya dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Özellikle Amerika kıtası. Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtaları yeni dünya olarak adlandırılmakta olduğunu görüyorum. Evet, Amerika'yı keşfettikten sonra insanlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Amerika'ya göç ediyorlar. Niye Amerika'ya göç ediyorlar? İşte yeni maceralar, hayatında belli başlı değişiklikler olması sebebiyle ya da oradaki madenleri ne yapmak için arkadaşlar? Sömürmek için. Evet, bakıyorum. on beşinci yüzyılın sonuna doğru Kristof Kolomb, Magellan, Vasco da Gama yaptıkları seyahatlerle artık dünyada bilinmeyen yer kalmadı. Özellikle Amerika kıtasının keşfedilmesiyle bu kıtaya Avrupa'da ne yaptı? Göçler başladı. altmış milyonun insanın yer değiştirdiği bu göçler yirminci yüzyıla kadar ne yaptı? Devam etti arkadaşlar. Evet, Amerika'nın e, keşfinden sonra Amerika'ya yapılan göçlerin nedenleri. Avrupalı göçmenlerin çoğu niye gitmişler? Maceraya atılmak. Biraz önce dedim, değişiklik olsun. Gidelim bakalım ne var. Yani e, adam zaten keyfi yerinde. Hani ekonomik bir sıkıntısı yok. E, geçim sıkıntısı yok. Ne yapıyor? Hayatında heyecan arıyor. Hani e, yeni bir macera olsun diye ne yapıyor arkadaşlar? Yeni bir bölgeye, yeni bir yere göç etmeye e, karar veriyor. Siyasi baskılardan kaçmak. Evet, burada rahatta olan bir kesim var. Burada ise sıkıntılı olan bir kesim var. Ne yapıyor? Sürekli baskı görüyor. İşte e, kilisenin baskısı e, ya da ülkelerin yaptıkları baskılar gibi sebeplerden dolayı bu baskılardan kaçmak için ne yapıyor arkadaşlar? Yeni olan bir yere e, henüz düzenin kurulmadığı, belki ben de düzende söz sahibi olurum diye ne yapıyor? Gidiyor daha rahat yaşamak için. Dini inançların özgürce yerine getirebilmek. Evet, biraz önce bahsettiğim kilise baskısı insanlar üzerinde bir baskı oluşturuyor. Siyasi baskının yanı sıra dini baskılarda insanların buradan e, özellikle Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya ve Güney Amerika'ya göç etmelerine sebep olmuştur. Yeni fırsatlardan yararlanabilmek. Gidecek oraya. Şimdi oradaki madenler büyük oranda ne yapılmamış bir kere? Kullanılmamış. Yani henüz daha taze. Sadece maden değil, bütün doğal kaynaklar. İşte toprağı bile henüz ne yapılmamış? İşlenmemiş. Çok verimli. Yani verimli olan bölgelerdeki toprak henüz işlenmediği için, bünyesindeki minerali herhangi bir şekilde harcamadığı için arkadaşlar nedir? Daha taze olduğu için kullanılmaya daha elverişli, oldukça verimli alanlar var. Evet. İçin ülkelerinden ne yaptı arkadaşlar insanlar? Bu sebeplerden dolayı ayrıldılar ve yeni dünyaya göç ettiler. Sanayi devriminde gelişen teknoloji ve seyahat imkanları bu göç hareketlerinin hızlanmasında en önemli etki. İşte e, Titanic'te de var değil mi? Ne yapıyor? E, Avrupa'dan yola çıkıyor. Nereye doğru gidiyor? E, Amerika'ya doğru gidiyor.
Gerçi o batıyor ama e, teknolojinin gelişmesiyle ne yapıyor arkadaşlar? Yeni seyahat, e, ulaşım alanları da ne yapıyor? Doğuyor. Özellikle denizcilik anlamında gelişmelerin olması e, insanların seyahatini ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Tabii ki e, o dönemde hani havayolu gibi bir alternatifim yok. Neyle gideceğim? Gemiyle gideceğim ama gemiler ne yapıyor? Daha teknolojik hale geliyor. Daha güvenilir, daha hızlı hale geldikleri için insanlar ne yapabiliyorlar? Seyahat edebiliyorlar arkadaşlar. Evet, geliyorum mübadele göçlerine. Neydi mübadele göçü? Geçenki videodan hatırlıyorum hemen. Ee, ülkelerin nüfuslarını yer değiştirmesiyle yapılan göçler. Mübadele göçleri, ülkeler arasında yapılan anlaşmalar gereği insanların yer değiştirmesine mübadele göçleri denir. Bu göçlerin en önemli özelliği isteğe bağlı değil. Yani ben gitmiyorum. Ne yapamam diyemem. Eğer böyle bir anlaşma yapılmışsa ne yapmak zorundasın? Gitmek zorundasın. Mesela birazdan gelecek Türkiye ile Yunanistan arasındaki göçte olduğu gibi. İnsanlara göç ederken geride bıraktıkları mallarına eşdeğer mallar verilmektedir. Yani işte adam e, Atina'dan geldi İstanbul'a ama adamın e, Atina'da neyi vardı? İşte evi vardı mesela. On, yaklaşık olarak ona eşdeğer bir ev burada ne yapılmakta? Verilmekte. Ee, zaten nasıl oluyor? Şimdi buradan Atina'ya giden adam var. Adam buradaki evini bırakıyor. E oradan gelen bir adam var. O da oradaki evini bırakıyor. Aslında bir nevi nüfus nasıl değiş tokuş oluyorsa mal varlıkları da belli oranda ne yapmakta? Değiş tokuş olmaktadır arkadaşlar. Evet, Lozan Barış Antlaşması'yla Yunanistan'da bulunan Türkler ile Türkiye'de bulunan Rumlar karşılıklı olarak ne yapmıştır arkadaşlar? Yer değiştirmiştir. Türkiye ile Yunanistan arasındaki mübadele göçlerine örnek. Şöyle bir e, özel madde var. Rumlar göç edecek ama İstanbul'da oturan Rumlar ve Batı Trakya'da bulunan Türkler ne yapmayacak arkadaşlar? Bu göçe katılmayacak. Yani bunlar aslında mübadele içinde istisnayı oluşturan kısımlar olarak karşıma çıkmakta. Yukarıda belirtilen protokolle Anadolu'daki yaklaşık yüz elli bin Rum Yunanistan'a, Yunanistan'daki dört yüz bin Rum ne yapmıştır arkadaşlar? Ee, özür dilerim, Yunanistan'daki dört yüz bin Türk ne yapmıştır? Türkiye'ye göç etmiştir. Yani o zaman totale baktığımda, toplama baktığımda Türkiye'nin nüfusu iki yüz elli bin olarak ne yapmıştır? Artış göstermiştir. Mübadele göçleri çeşitli dönemlerde Romanya ile Bulgaristan arasında da yapıldığını ne yapıyorum arkadaşlar? Görüyorum. Evet, beyin göçleri. Beyin göçleri iyi eğitilmiş elemanların daha iyi çalışma olanakları sağlayan ülkelere ne yapması? Göç etmesi. Şimdi ee, adamın belli bir bilgi birikimi var ama bu bilgi birikimini ne yapması gerekiyor? Kullanması gerekiyor. Bu bilgi birikimini somut bir şeylere, yeni buluşlara, icatlara, bilime ne yapması gerekiyor? Aktarması gerekiyor.
Kendine olanak bulamadığı için ne yapıyor? Dışarıya göç ediyor. Ya da daha iyi ekonomik şartlarda çalışmak için, e, daha fazla para kazanmak için de ne yapabilir? Göç edebilir. İşte Nobel e, ödülü Türk bilim adamına, Amerika'nın bilim dergisi seçti. Dünyanın en parlak on bilim adamı arasındaki Türk gibi dışarıdan gelen e, haberleri ne yapıyorum arkadaşlar? Görüyorum. Evet. Neden gidiyorlar? Yani beyin göçleri niye yapılıyor? Düşük ücret politikası, daha fazla ücret kazanmak için. Vergi oranlarının yüksek olması, yani kazandığının daha fazlasını vergi olarak verdiği için ne yapıyor? Dışarı gidiyor daha az vergi vermek için. Gelecek endişesi. Yani şöyle olabilir. Ben şu anda çalışıyorum ama gelecekte ne olacak? İşte ben ne kadar ilerleyebilirim? E, e, var olan bilgiyi ne kadar geliştirebilirim? Bu bilgiyi ne kadar somuta dökebilirim? Bu bilgiyi ne kadar kullanabilirim endişesi. Üniversite mezunlarının iş bulamaması, yani iş olanaklarının e, az olması. Mezun oldukları bölümlerin dışında çalışmak zorunda kalmaları, yani, yani aslında yine istihdam problemi, yani çalışma iş probleminden dolayı arkadaşlar ne yapıyor insanlar? Dışarıya göç ediyorlar. Evet, bütün bu sonuçlar arkadaşlar bana neyi getiriyor? Beyin göçünün olmasını, e, beyin göçünün olmasına sebep olmakta. Beyin göçünün en önemli nedeni kendi ülkelerinde istihdam olanakları yetersiz görmeleri ve gelişmiş ülkelerde kendilerine sunulan olanakların çok cazip olması. Yani adamın tabiri caizse burada yüzüne bakılmıyor ama adam işte farklı bir ülkeye gittiğinde hem kendini değerli hissediyor hem de e, onda var olan bilgi kullanılarak ortaya yeni ürünler çıkıyor. Haliyle bu adam e, ne yapmış oluyor? Ekonomik anlamda da oldukça üst seviyelere çıkmış oluyor. Yani aslında buradaki e, tek sebep de ekonomik değil. Yani değer görmek, e, manevi haz da aslında nedir arkadaşlar? Takdir görmek, toplum tarafından saygın bir kişi e, ünvanını elde etmek de önemli bir sebeptir. Evet, Türkiye en çok beyin göçü veren ülkeler sıralamasında yirmi dördüncü sırada yer almaktadır. Evet, sıralıyorum. Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, Orta Asya, Türk Cumhuriyetleri, Fas, Tunus, Cezayir, İran, Nijerya. Peki nereye gidiyorlar arkadaşlar? Bu en çok beyin göçü veren ülkeler. Bunlar, buradaki insanlar nereye gidiyorlar? Tabii ki Avrupa ülkelerine ve e, özellikle Kuzey Amerika'daki e, A B D ve Kanada'ya ne yapmakta arkadaşlar? Göç etmektedir. Ya da Rusya'da tabii ki bu ülkeler arasında, yani göç alan ülkeler arasında yer almakta. Evet. En çok beyin göçü alan ülkeler A B D, Kanada, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti, e, Güney Afrika Cumhuriyeti biliyorsunuz Güney Afrika'nın en güneyindeki e, hani Cape Town bölgesi olarak bilinen bölge, Almanya ve Fransa arkadaşlar en fazla beyin göçü alan ülkeler.
Bazı ülkelerse hem beyin göçü alır hem de beyin göçü ne yapar? Verir. İşte e, Kanada, Türkiye, Türk Cumhuriyetlerinden ne yapmakta Türkiye? Beyin göçü almakta. Aslında şöyle bir durum söz konusu. Kendinden daha az gelişmiş olan yerlerden beyin göçünü alıyor. Kendinden daha çok gelişmiş olan yerlere ne yapıyor arkadaşlar? Beyin göçü veriyor. Şimdi Türk Cumhuriyetlerinden Türkiye niye göç alıyor? İşte Türkmenistan, Özbekistan gibi bölgelerden niye göç alıyoruz biz? Çünkü biz oralara göre daha gelişmiş bölgeyiz ve bizdeki çalışma olanakları daha iyi. Ama bizden Avrupa'ya ya da e, Amerika'ya, A B D'ye niye insanlar gidiyorlar? Oranın şartlarının daha iyi olmasından dolayı. Yani daha az gelişmiş yerden daha çok gelişmiş yere doğru bir hareket söz konusu. Söz konusu. Evet, beyin göçlerinin sonuçları arkadaşlar. Buradaki sonuç çok çok önemli bir sonuçtur. Ülkeler arasındaki gelişmişlik seviye farkını ne yapar? Artırır. Yani tabiri caizse makasın açılmasına ne yapar? Sebep olur. Nasıl böyle bir e, sonuç ortaya çıkıyor? Şimdi gelişmemiş bir ülke, işte Hindistan mesela. Az önce e, beyin göçü sıralamasında birinci olduğu için Hindistan'dan başladım. Şimdi Hindistan e, elindeki bilim adamını ne yapıyor? Dışarıya veriyor. İşte Almanya'ya gitti adam örneğin. Şimdi bu adam Hindistan'da kalsaydı belli başlı e, bilim çalışmalarıyla birlikte Hindistan'ın gelişmesine katkı sağlayacaktı. Ve Hindistan biraz daha gelişerek Almanya'ya nispeten ne yapmış olacaktı? Yaklaşmış olacaktı. Ancak Hindistan'dan adam ne yaptı? Dışarıya göç etti. E, adam dışarıya göç etti. Bu sefer Hindistan gelişmedi. E, Almanya ne yaptı? Gelişti. Yani Hindistan Almanya'ya yaklaşacakken bu sefer Hindistan yerinde kaldı. Almanya ne yaptı? Daha da ilerledi. Aradaki makas ne yapmış oldu bu sefer arkadaşlar? Açılmış oldu. Beyin göçünün en önemli sonucudur bu arkadaşlar. Evet, işçi göçleri. İşsizlik nedeniyle yapılan göçlere işçi göçleri denir. Gelişmemiş ülkede işsizlik fazla, e, gelişmiş ülkede ise nedir? İş olanakları çok. Yani burada işsizlik fazla olduğu için, burada da işçiye ihtiyaç olduğu için insanlar buradan buraya doğru ne yapıyorlar arkadaşlar? Göç ediyorlar. İşte e, bin dokuz yüz altmışlı yılların başında Türkiye'den ve dünyanın farklı ülkelerinden e, Almanya'ya yapılan göçler gibi. Bu göçle işçi gönderen ülkeler döviz sağlar. Yani e, işte gidiyor adam Almanya'da çalışıyor. E, ne yapıyor? Orada parasını e, Avrupa'nın para birimi olan euro olarak kazanıyor. Ülkesine e, gönderdiğinde ya da geldiğinde ülkeye döviz girişi olmuş oluyor. Ülkedeki işsizlik azalır. Şimdi adam burada duruyor işsiz statüsünde. Adam dışarıya gittiğinde artık buradaki işsiz sayısı ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Ülkeler arasındaki ekonomik, siyasal ve kültürel çeşitlilik E, ilişkiler gelişir. Nasıl gelişiyor? Şimdi e, gittiğim zaman e, Avrupa'ya gidiyorum. Ben bir Türk olarak Avrupa'ya gittiğimde orada kendi kültürümü belli oranda ne yapıyorum? Yaşatıyorum. İşte bir tanesi de e, Hindistan'dan geliyor. O da kendi kültürünü yaşatıyor. Bir diğeri işte e, Cezayir'den geliyor. O da kendi kültürünü yaşatıyor gibi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan Avrupa ekonomisini yeniden kurmak için bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli dört yılları arasında Almanya, Belçika, Avustralya ve Fransa gibi ülkelerde ciddi bir kalkınma hamlesi başlamış ve bu ülkelerin kalkınma çabaları dış ülkelerden önemli sayılabilecek iş gücü ihtiyacını beraberinde getirmiş. Dışarıdan insanlar ne yaptılar? Buraya çalışmak için gittiler arkadaşlar. İşçi göçü veren bazı ülkeler: Portekiz, İspanya, Yunanistan, İtalya, Fas, Tunus, Cezayir, Türkiye, Yugoslavya gibi ülkeler ne yapmakta? Ee, Avrupa'ya işçi göçü vermekte. Yani buradaki bazı ülkeler, evet işte Portekiz, İspanya, Yunanistan, İtalya e, gibi ülkeler zaten Avrupa'dadır. Ama onlar da kendinden nispeten daha gelişmiş, iş imkanlarının daha fazla olduğu yerlere ne yapmıştır? Göç e, vermiştir. Özellikle hani sanayi devriminden bahsediyoruz hep. Sanayi devrimiyle birlikte e, insanlar ne yapmıştır? İşte İtalya, Almanya gibi sanayi devriminin daha erken başladığı yerlere de göç etmişlerdir. Türkiye'den Avrupa ülkelerine yönelik işçi göçleri bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında yaşanmıştır. bin dokuz yüz altmış birde Almanya ile işçi göçü antlaşması yapılmıştır. Daha sonra da Hollanda, Fransa, Avusturya gibi ülkelerle de aynı antlaşmayı yapmıştır. Yani biz oraya ne yaptık arkadaşlar? İşçiler gönderdik. Türkiye'de işçi göçünün zaman içinde daha hızlı arttığı görülmektedir. Sebepleri nüfus artışı. Yani e, nüfus arttıkça işsizlik olduğu için işsizlik de ne yapacaktır? Artacaktır. E, işsizlik artınca daha fazla insan ne yapıyor? Dışarıya gidiyor. Kırsal alandaki isteklerin çoğalması. Şimdi önceden arkadaşlar e, iletişimin bu kadar etkili olmadığı yıllarda şimdi adam kırsal alanda yaşıyor. Bundan e, işte diyelim ki beş yüz sene önce falan. Adam köyde yaşarken dışarıda olup bitenden haberi yok. Yani tabiri caizse adamın dünyası küçük. İşte adam diyelim ki şu anda köyde yaşıyor. Ee, ne bileyim A B D'de ne oluyor, ne bitiyor, adamlar nasıl imkanlara sahip, bunu görme şansına sahip değil. Haliyle e, fa- çok fazla bir isteği olamıyor. Çünkü adamın dünyası küçük. Yani bir şeyi istemek için onu görmek lazım.
Ama şu anda iletişim o kadar gelişmiş ki benim e, binlerce kilometre uzağında olan şeyleri ne yapabiliyorum arkadaşlar? Teknoloji sayesinde rahatlıkla görebiliyorum. E, gördüğüm şeyde ne yapıyorum? İstiyorum. Zaten reklamlarda bu yüzden yok mu? İnsanlara gösterip insanların beğenisini sunup daha sonra ne yapmak? Satmak. Gördükçe ne yapıyorum arkadaşlar? İstiyorum. Gelir dağılımındaki bozukluklar, daha fazla gelir elde etmek sebebiyle istihdam sorunları, yani çalışmak için ne yapıyorum? Dışarıya gidiyorum. Kırsal kesimdeki gelirin düşük olması, daha fazla gelir elde etmek için ne yapıyorum arkadaşlar? Göç ediyorum. Evet, doğal afetlerin neden olduğu göçlerle devam ediyorum arkadaşlar. Doğal afetlerin neden olduğu göçler dördüncü ve beşinci yüzyıllarda Hunlar ve Moğollar kuraklık nedeniyle Orta Asya'dan ne yapmış? Göç etmiş. Yani Türklerin Orta Asya'dan göçü ya da aslında kavimler göçü de ne yapar? Ee, bu doğal e, sebeplerle, doğal afetlerin sebep olduğu göçlere dahil olur. Çünkü iklim değişiklikleri nedeniyle meydana gelen kuraklık insanların yaşamını önemli ölçüde ne yapmıştır? Zorlaştırmıştır. E, o dönemde e, geçim kaynağı olarak ne var? Tarım var değil mi mesela? E, tarım var. Kuraklık olunca ne yapıyorum? Tarımdan elde edilen gelir azaldığı için, verim azaldığı için göç etmek zorunda kalıyorum. Ya da ne var? Hayvancılık var. İşte hayvanların otlaklarının azalmasından bahsettik Türklerin göç etmesinde. Hayvanlar, e, hayvanları e, otlak sağlayamadığı için, sağlayamadığım için ne yapıyorum yine? Göç etmek durumunda kalıyorum arkadaşlar. Deprem göçlere neden olan en önemli etkenlerden biridir. Evet, maalesef e, deprem oldukça büyük bir doğal afet ve dünyada en fazla can kaybına, ki bu ülkemizde de böyle, en fazla can kaybına ne sebep olan doğal afettir arkadaşlar. Ülkemizde Marmara depremi sonrasında bölgede yaşayan insanların bir kısmı başka bölgelere ve kırsal kesime göç etmiştir. Niye kırsal kesime göç ediyor? Çünkü Marmara Türkiye'nin en gelişmiş bölgesi. Ne var burada? Sanayi var. İnsanlar çalışmak için buraya ne yapıyorlar? Gidiyorlar. İşte adam ee, başlarda gitti oraya çalışırken bir deprem oldu. Adam tekrar ne yaptı? Başlangıçta göç ettiği köyüne geri döndü. O yüzden kırsal alanlara göçler yaşanmıştır. Yani oraya çalışmak için gidip yerleşen adamlar e, depremle birlikte köylerine ne yapmıştır? Dönmüştür. Kırgızistan'da bin dokuz yüz doksan dört yılında toprak kaymaları nedeniyle iki yüz yetmiş bin insan göç etmek zorunda ne yapmıştır? Kalmıştır. iki yüz yetmiş bin kişi ne yaptı arkadaşlar? Göç etti. Aral Gölü'nde suların çekildiği toprak tabakası üzerinde tuzlar rüzgar ile tarım toprakları taşınmakta. Bu da çevredeki toprakların verimini düşürmektedir. Yani şimdi Aral Gölü'nde bir kuraklık var. Evet, ama bu sadece Aral Gölü'nü değil. Aral Gölü'ndeki tuz birikimi, Ne yapıyor? Rüzgarlarla birlikte çevreye taşınarak çevrenin de kuraklaşmasına sebep oluyor. E çevre kuraklaştığında çevredeki verim ne yapıyor? Düşüyor. Çevredeki verim düştüğünde ben mecburen ne yapıyorum arkadaşlar? Dışarıya göç etmek zorunda kalıyorum. Bu verim düşüklüğü bölgede göçe neden olmaktadır. Peki göç nasıl etkiye sahip olur? Göç ne gibi sonuçlar ortaya çıkarır arkadaşlar? Bunlara bakalım. Göç veren yerlerde görülen mekansal değişiklikler. Bu direkt soru olarak karşınıza gelebilir. Nasıl gelir soru? Şöyle der. Aşağıdakilerin hangisi göç veren yerlerde ortaya çıkabilecek sorunlardan biridir ya da değildir? Ya da göç alan yerlerde oluşabilecek durumlardan biridir ya da değildir gibi. Göç veren yerde nüfus ne yapar? Azalır haliyle. Çünkü nüfus ne yapıyor? Dışarıya gidiyor. Yatırım azalır. Yatırım dediğim nedir? Ee, nüfus için yapılan yatırımlar. E ben nüfusa yatırım yapıyorum, nüfus gitti. E, o zaman yatırım yapacağım ki biri de ne yapmadı arkadaşlar? Kalmadı. E, yollar ve diğer altyapı unsurları e, bakımsızlaşır. Artık çok fazla insan kullanmadığı için ben onlara ne yapmıyorum? Bakım yapmıyorum. Niye? Kullanılmıyor çünkü. Tarlalar ekilmez. Şimdi adam bağını, bahçesini, tarlasını ne yaptı? Bırakıp gitti. E bırakıp gittiğinde orayı işleyecek kişi ne yapmıyor arkadaşlar? Kalmıyor. Tarım ve hayvancılıkta üretim azalır. Çünkü tarlalar ne yapıyor? Boş kalıyor. Yeteri kadar öğrenci bulunmadığı için bazı köy okulları kapatılarak taşımalı eğitime geçilir. Örneğin işte köyde önceden okulda yüz elli öğrenci vardı. Artık yirmi kişi var. yirmi kişi için bir okul açılması e, takdir edersiniz ki çok fazla mantıklı bir olay değil. Ne yapıyor? Oradaki yirmi kişiyi işte e, bir servisle başka bir ilçe merkezine ya da farklı bir yere, farklı belki bir köye ne yapmakta? E, göndermekte. Bakımsızlaşan köy evleri zamanla yıkılır. Köy yaşamı eski canlılığını ne yapar? Kaybeder. İşte köyün nüfusu azalınca ne oluyor? Bölge e, özelliğini, e, çeşitliliğini, canlılığını kaybediyor. Girişimci sayısı azalır. Yani e, işte iş imkanı sağlayan kişi sayısı da adam dışarıya gitti. Ne yaptı? Oradaki işini de durdurmuş oldu. Peki göç alan yerlerde ne gibi etkiler ortaya çıkar? Nüfus artar. Zaten kişi geldiği için dışarıdan nüfus ne yapacak? Artacak. İş alanları artar ve çeşitlenir. Her yeni insan her yeni fikir demektir ve fikirler e, iş olanaklarını çeşitlendirir. Trafik sorunları artar. Mesela Türkiye'nin en kalabalık şehri neresi? İstanbul. İstanbul deyince aklıma gelen e, unsurlardan biri de ne? Trafik. Niye? Çok fazla insan var. E, çok fazla araba var ve bu da ne yapıyor bana? Trafik sorununu ortaya çıkarıyor. Hava kirliliği artar. Her insan belli ihtiyaçlarını karşılamak için ne yapıyor arkadaşlar? Ee, Doğal kaynakları ne yapıyor? Kullanıyor. Doğal kaynakların kullanılması bazı kirlilikleri ne yapıyor? Ortaya çıkarıyor. Mesela işte en basitinden ısınma ihtiyacı. Isınma ihtiyacını karşılarken özellikle lignit kömürünün kullanıldığı alanlarda çevreye çok fazla ne yapılmakta? Zarar verilmekte. Aynı şekilde ses kirliliği de ne yapar? Artar. Çarpık, plansız kentleşme, gecekondulaşma artar. Özellikle gecekondu dediğimiz şey arkadaşlar ne? Ee, gidiyorum işte özellikle büyük kentlere, mesela İstanbul'a aniden böyle kısa sürede küçük bir ev benzeri e, barınabileceğim, içerisinde yaşayabileceğim bir yer yapıyorum ve tamamen plansız bir şekilde. Yani oturma izni vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Gelişi güzel bir yer yapıyorum ve burada ne yapıyorum arkadaşlar? Yaşıyorum. Çeşitli demografik ihtiyaçların karşılanması güçleşir. Neydi demografik ihtiyaç? Nüfus için olan ihtiyaçlar. İşte hastaneler mesela kalabalık olduğu için belki görevini ne yapamıyor? Yapamıyor. Okullarda sınıflara bakıyorum, elli kişilik altmış kişilik sınıflar. Niye? Okul az, nüfus fazla gibi. Evet, yerleşmeye uygun olmayan alanlarda yapılan konutlar sellerde can kaybının da olabileceği zararlara uğrar. Şimdi adam göç etti. Göç ettikten sonra ee, aklına gelen ilk şey ne? Karnını doyurması. Yani belki çalışabileceği bir iş bulup ne yapması? Ee, ihtiyaçlarını karşılaması. Bu yüzden yapılıp yapabileceği en kolay yere ne yapıyor? Ev yapıyor. Yani şunu düşünmüyor. İşte ben bu evi buraya yapıyorum ama burada bir doğal afet olur mu? Burada sel olur mu? Gibi etkileri ne yapmıyor arkadaşlar? Düşünmüyor. Düşündüğü tek şey ne? Kafasını koyabilecek bir yeri olması ve e, fiziksel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi. Sanayi merkezlerinin yerleşim alanları içinde kalması. Bakın burada şöyle bir durum söz konusudur. Şöyle bir e, sanayi kuruluşum var. Şuraya buraya sanayi diyelim. Şurada ne yapılıyor? Evler yapılıyor. Şurada geldi. Ne yaptı işte? Gelenler buraya ne yaptı? Yerleşti, yerleşti. Bir süre sonra arkadaşlar gelenler olmaya devam edeceği için buranın etrafı şöyle ne yapıyor? Evlerle doluyor. Normalde sanayi dediğim nerede olması lazım? Şehir dışında olması lazım ama zamanla bunun etrafı dolduğu için arkadaşlar şehirler, sanayiler ne yapıyor? Şehir içerisinde kalmış oluyor. Peki şehir içinde kalınca ne oluyor sanayi? Bir, ses kirliliği oluyor bir kere ki daha da kötüsü ne oluyor arkadaşlar? Kimyasal atıkların çevreye verdiği zarardan dolayı insanlar e, çeşitli oranda zarar, çeşitli e, zararlar ne yapmakta? Görebilmekte. Kültürel çeşitlilik artar. Evet, nüfus dışarıdan sürekli ne yapıyor? Geliyor. Her yerden gelen insan kendi kültürüyle ne yapar? Gelir. Kıyılar ve ormanlık alanlar tahrip edilerek yapılaşmaya açılır. Gelen insanları ne yapmam gerekiyor? Belli bir yerde yaşatmam gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar sadece tarım alanları, ormanlar değil, belki tarım alanlarını da ne yapacağım? E, yerleşim açacağım. Ya da çayırları, meraları keza aynı şekilde e, tahrip ederek yerleşim alanı açmak zorunda kalabilirim.